Şöyle güzel bir atlayalım. Silah yok. Oo. Pompalı vardı. Keşke onu at. Ananı avradını bak, arada kaldık. Nane yedik. Dur bir seni vurmayacağım, dur. Bir saniye. Çek baba uzaktakileri çek. Tamam. Yakında adam yok. Aha ananı avradını. Şunlara bak. Lan ölsün artık. Vay etraf çok kalabalık. Bir durun bir durun bir durun. Harbi etraf çok kalabalık. Halledeceğiz arkadaşlar. Güzel kill çektik. Şuna bir basalım. Abo kabul ettim, tamam gel. Çok iyi. Uzaktakileri falan da güzel çektik. Şimdi o yan taraf kaldı. Onlar harbi güzel pusuyor. Bak bak bak. İnşallah çıkarlar oradan ya. Bir gelsinler. Hop kardeşim arkadaşlar bir saniye durun. Şu an bir baktım arkadaşlar. Şu an zaten ekranda görüyorsunuzdur. Cebe koymuştur. Abone oranlarına baktım yani. İzleyenlerin %70'i abone değil yani. Kardeşim harbiden 700 bine doğru çok güzel bir şekilde gidiyoruz yani. Tam şu anda abone olursan cidden hızlı bir şekilde ilerlememizi sağlarsın. Şimdiden sana kardeşim teşekkür ediyorum. Eyvallah. Videomuza devam edelim. Let's go. Çok iyi. Umarım pusucuya gitmem. Güzel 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 arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Harbi burayı temizledik. Bu eleman nerede? Gel gel. Ananı avradını. Az kalsın gidiyorduk var ya. Ya bu nerede bu? Gel buraya gel. Seni yumruklayacağım gel. Maymun.
Oyalıyor ya biz sabahtan beri. Anana avradını. Bizim bir 4x bir tık sakat ya arkadaşlar. Bekle ilk bunu bitirelim. Tamam, son iki diğer tarafta kaldı. Onlar aynı takımı bilmiyorum ama. Aynı takım bunlar yüksek ihtimal ya. Hızlı oraya da bir gidelim. Şarjı atmışlar. Ben bunu nasıl fark etmedim bilmiyorum. Oo, buggy ile kaçıyor bunlar. Buggy patlayacak buggy. Buggy patlayacak, halen devam ediyor. Bir de ağaç tarafında yüksek ihtimal son adam. Oradasın değil mi lan? Ha, orada bak. Kaldırmaya gidiyordu yüksek ihtimal bunlar. Bunu da bir güzel bir şekilde vuralım. O ondan korkmuştur şimdi. Bir saniye. Aynen burada. Yerini biliyorum lan. Biliyorum. Çok iyi. Kaldırmaya gidiyordu yüksek ihtimal. Şarjı falan başka yok. Tahliye falan almışlar. Harbi bunlar taktiksel oynamaya çalışmış. Ama kardeşim hızlı bir şekilde bitirdik. Hızlı bir şekilde de devam edelim. Aha, Spiderman'leri var. Spiderman. Devam bir edelim. Kaç kişileri bilmiyoruz. Kasım mı sanıyor acaba şu an? Güzel. Sağ tarafa bomba attım. O sağ tarafta sanıyordum. Baktım ses gelmedi. Tahmin ettim orada olduğunu. Hadi bir zahmet sonunda edelim. <laughs> Aha. Tüm killeri çaldılar ya. Çıldıracağım yemin ederim ya. Killer GG arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Ananı avradını, bu ne? Oğlum burada ne yapıyorsunuz? Ha biri baygın, bir saniye bunları vurabilir hızlıca. Biri de alamadık. Abi yok ki çok kill kaçırdım. Burada var ya çok daha fazla kill alabilirdim. Dur kardeşim, dur kardeşim. Ananı avradını. Burası da var, kaç. Kaç direkt, hiç uğraşamam burada. Aa çatışıyorlar. Bunlar farklı farklı takılmış. Dur. Canımızı basalım. Devam edelim arkadaşlar direkt oraya yine. Abi çok kilim çalındı ya. Yo harbi güzel kill alabilirdim maç ama. Fazla çalındı. Yapacak bir şey yok. Devam edelim hızlıca oraya. Ya bak bu adam var ya. Ulan bot. Bir sürü kilimizi çaldı var ya. Bak harbi bir sürü. Ya sen bir işine gitsene ya. Bir sürü kilimi çaldın be kardeşim. Ana bunlar arkalandı bu arada. Bunlar nane yedi, gelin buraya. Lan bana deme killeri çal. Ananı avradını. Killeri de çalamadık, gitti hepsi. Harbi bu arada kill artık kaçmadı. Killeri ben verdim adamlara. Aha baygın var.
Devam. Rush mı atıyordu? Bu rush atıyordu. Yok. Aynen yüksek ihtimalle rush atıyordu. Diğeri de baydı, kaldırmaya başlıyordu, ben vurdum. Aha arkadan iki kişi koşuyor. Ne güzel fight geçti be bu maç. Bak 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 bak. Anana avradını. Kaldırmam yok mu? Kaldırma bitmiş. Aa kaldırma var sanıyorum. Bakayım. Yeni kapanmış kaldırma. Allah'ım Allah'ım. Olur öyle şeyler diyorum kardeşim. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Umarım merkezden önce atlıyorumdur. Gel baba. Aç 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 aç. Oo. Kalabalık etraf. Tek şu aşağısında oynayabilirim. Tamam. Ne oluyor kardeşim? Gel harbi ortalık karışık. Çok iyi çok iyi, sıkıntı yok. Yavaş yavaş halledeceğiz. Aa o kili alabilirdim aslında. Tam altında bir adam var aslında, bunu oynayabilirim. Sen bir git işine. Tamam. Son bir adam kaldı galiba burada. Bomba bomba gider bomba. Buna güzel bomba gidebilir. Tamam. Sakiniz sakiniz, sıkıntı yok. Tam şu aşağıda olmaları lazım. Gelmiş buraya, okey. Mini ile. Güzel bir kill çektik beleş. Tamam. Buna bomba gider. Gelecek mi? Ne yapıyor? Yok yok. Güzel gitmedi, bir saniye. GTR. Kardeşim bir geri bas. <clears throat> Gel artık.
Ay kafamı. Ben nasıl bir aptalım ya. Ben nasıl bir aptalım ya. Oğlum bu kadar olmaz lan. Harbi bu kadar da mal olamam lan ben. Aa, Allah Allah.
Allah Allah.
Aha. Üzülme usta. Gel seni bir üzelim kardeşim. Usta bekleyen bu muydu? Bu olabilir. Benim tam loot'um almış bu. Valla ustayı bir tık yüzümüzü şöyle alabiliriz. Bekle. Tamam geri geldik. Kardeşim yeni gelmedik, geri geldik bak. Gördünüz mü? Artık yoktur ya pusucu, yeter. Ayak sesimi aldım. Evet. Burası boş galiba. Oo, bu kime sıkıyor? Ne yapıyor bu eleman? Gel bakayım buraya gel. Ya kardeşim ben kendim bombayla patlattım. Sizi mi vuramam? Gelin buraya. Gel gel. 2 tane mermisi kalmış. Oğlum sen ne yaptın mermilerini? Güzel güzel güzel. Burası en az 2. Burayı satmışsa buralarda. Aa, kalabalık kalabalık. Hayır. Tamam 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 kaçtık. Oğlum ne duvarmış lan orası? Takıldık oraya. Kaldıramazsın ki. Gel buraya, kimi kaldıracaksın gel.
Oğlum vuruyor da. Yemin ederim az kalsın vuruyordu. Güzel güzel bunları vurdu. Harbi değişik. Değişik kardeşlerimiz ama kardeşim bitirdik. Sıkıntı yok. Ya niye heyecanlandım böyle ben anlamadım ki. Oo, en az 3 adam gördüm ben orada galiba. Valla burası da var sıkıntılı. Tamam. Ya bunlar zıplıyor. Ama anlamadım. Biri sıkıyor diğerleri sıkmıyor. Kalacağım ya burayı. Yok sonunda görüşürüz bunlar ama gene dikkatli olacağım çünkü dediğim aha bak bu eleman gene geldi. Gel hele gel. <clears throat> Güzel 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 sıkıntı yok. Gene geldi gene bunu vurduk. Değişik oynuyordu. Ama bunlar drop aldı. Nereye gidiyorsunuz? Gel bakayım kaç kişisiniz? Tek galiba bu eleman. Gel buraya gel. Ya nereye gidiyorsun? Bir de sağ sol yapıyor. Bak bak. Oğlum nereye gidiyorsun? Ya Max nereye gidebilir ki? Oy. Kardeşim harbi bir yere yok gitmedi, izin vermedik. Sıkıntı yok. Aha. Kaç kişi bunlar? Anana uğradı. Buralar kalabalık. Şimdi sen kime bakıyorsun? Aa Alfa Kurt. Bizim eleman. Ha buraya bakıyormuş. Bekle.
Niye arkamdan geliyor? Bak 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 arkamdan geliyor. Oğlum geri bas lan. Ananı avradını. Harbi ikisi arkamdan geliyor. Bunları nerede yakalasak? Gelin bakayım. Abi kalabalık dur, arada kalmayalım. <laughs> Yemin ederim ki buggy ile şeyle kafa atıyorlar bana. Oğlum geri basın lan. Bak tenhada yakalayacağız bekle. Şimdi burada yakalayacağız bunları. Seni git. Oğlum siz ne yaşıyorsunuz? Sabahtan beri kovalıyorlar beni, şimdi zıplıyorlar. Oğlum manyak mısınız lan? Kardeşim öpüyorum sizi bak. Harbiden izliyorsunuz şu an. Bak bu da gitti. Bir saniye bunları bir öpücük atalım. Açıktan da atmayalım. Bekle şu eve bir geçeyim. Bunlara bir öpücük atayım. Ama oğlum harbi yani tanıdığınız diye nasıl diyeyim, tanıdığınız diye niye şey yaptınız ki böyle? Üstüme geldiniz ki. Bunlara bir öpücük attım ben. Tamam sıkıntı yok. Oo bu ne lan? Bak sen şu oyuncuya bak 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 bak. Sen şimdi bombayı yemedin mi? Gel bakın buraya. Oha. Bir saniye dur. Bomba mı çeksek? Dur bomba çekelim. Bunu yoralım abi. Bunu güzel bir yoralım. O da atıyor bak bak bak. Tamam bunu oynanır. Bunu oynarız abi. Gel bakayım buraya. Tehlikeli ama. Unuttuğu bir şey var, biz daha tehlikeliyiz. Araba kardeşim. Şimdi arkadaşlar tank aldık. Maç sonu zaten. Bunları harbi mal edeceğiz şimdi. Oha! O kadar da olamaz lan. Oğlum orada ne işiniz var sizin?
Bak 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 şu tipe bak. Beklediği pusu yere bak. Sıkıntılı, yemin ederim alan sıkıntılı. Oyuncular da daha sıkıntı var ya. Baba yana yana geliyor. Oğlum atın yanmış lan. Öldü o, tamam. Bizim bu tank çıkar mı buraya? Hadi lan. O kadar tanksın dedik şeysin. Ha çıkıyor. Helal lan sana. Bas oğlum. Lan oğlum. Bekle ya, tersiye çıkacağız yavaş yavaş. Son 4 adam kaldı. Biri zaten o önümüzdeydi galiba. Drop'un arkasında. Ha, onu gördüm aslında, bunu vurabilirim. Tamam. Bu da kalsın tank. Buna bomba atabilirim. Tamam. O Arabik'in arkadaşı zıplıyordu galiba ama o gitti. Son iki, bir sağdaki orada kaldı, bir de bu. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun, nereye? Tamam. Burada mı o son bir? Aynen aynen. Bak az zıplıyor. Gel gel. Gel bakayım Arap arkadaşın ne yapıyor senin, gel. Atla atla, bir şey yapmayacağım, atla. Oğlum alanda değil, gel artık. Oğlum gel. Ölecek. Hayır ya kardeşim. Ah lan. Oğlum havadan nasıl kurtardım ben seni? Spiderman miyim? Nasıl bir atlayışı o? Nasıl bir güvendin bana sen? Adam bildiğin kardeşim Galata Kulesi'nden atladı aşağı gitti öldü. Harbi ben böyle bir şey göremedim arkadaşlar. 4000 hasarmış var. Evet. 4000 hasarımız varmış. Gayet güzel arkadaşlar. Harbi bu videoda en beğendiğiniz sahne hangisiyse falan yorumlarda zaten yazabilirsiniz. Like'ları da unutmazsanız arkadaşlar cidden beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.